Gül gül öldük.
Şimdi.
Şimdi taşları toplayayım da senin kafana kırar. Hura!
La, ay, la, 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 la.
Lan ya nereye attım oğlum ben?
Oğlum taş atma taş.
Küt! <laughs>
Niye böyle bitti?
Kanka anlamadım. Bazen şey yapıyor. Bir kere de bitiyor, anlamadım.
Antrenman yapma ya. Normal başla.
Normalde başlatılmıyor ki, anlayamadım oyunu.
Lan Lan Kürt.
Allah be.
Ah! Onu kafamdan fıydı gitti kafam.
Ya niye küçük ortam ya? Oha kafam. Kafam! Of! Lan geber! Allah seni.
La, o abi için koca şişko vücudundan geçti ya.
Az seni. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Taşı niye?
Ya yukarı gidiyor ya.
Allah Allah.
Alan dar alan. <laughs>
Anana kafana.
La artık gel artık ya.
Ana.
Bak.
Ya.
Allah Allah. Bak. Onunu sat. <laughs>
<laughs>
Üstümde dur. Ortaşın üstünde dur. Ya.
Aa! Aa!
Bak şimdi.
Ana. Aa kafası ya. As siktir.
Tüh.
Ay.
Allah'ım lan.
Dur dur. Ben taşla götümü silmeye gidiyorum.
<laughs>
Ya.
Ya. Bak şimdi.
Ana. Hop.
Bak şimdi gene ya. Allah'ım yarabbim.
Yalnız mouse'u ayarlamak bayağı zor.
Üf.
Şunun hassasiyetini art. Aa!
Oh. <laughs> Ya. Lan bir önceki elde seni yeniyordum.
<laughs> Aa, kafası koptu. Hop hop. Ya ay, atma taşı.
Lan nasıl vurmuyor? Oh.
Ekrandan benim eve geldi.
<laughs> Bak ya.
Dur. Ya ama böyle olmaz ki silahlarım.
Ama
Ya mouse ayarlamak çok zor ya.
bir kere basınca yere bırakıyor galiba.
Onun kafamdan geç.
Aa! Ama oyun bug'lı ya. Kafanı vurması gerekiyordu. <laughs>
Oğlum oyun zaten 5 dakika iniyor.
Aynen. Ama tavsiye ederim, eğlenceli. Aha!
Oho!
Abi benimki nasıl vurmadı seni? Dur bir doğayım dur.
Arkadaşlar.
Dur taşı yere bırak.
<laughs> Dur.
Taşı yere bırak.
Arkadaşlar.
Taşı yere bırak.
Ay yürü git.
Taşı yere bırak, bana fırlatma. Piç. Gel buraya. Gel buraya. Gel bir elense yapalım birbirimize.
Arkadaşlar eğlenceli oyun mu isterseniz?
Dur. Dur bir. Dur bir. Dur, omzuna attım elini.
<laughs>
<laughs> Ulan uzun zamandır gülmedim. Dur. Atma. Gel buraya.
Oh. Al.
Dur bir elense yapalım. Dur elense yapacağız.
Hadi hadi gel.
Dur. Dur dur.
<laughs>
Ay.
Buraya.
Ağza bak, ağza bak.
Kanka.
Ağza bak, ağza
Aha.
bak. Amına.
Ezdim lan.
Beraber bitti. At davet yolu. Ulan çok güldüm ya. Lan ya. Ne?
Topla topla topla.
Ne? Dur bir dur. Atma, dur bir dedim.
<laughs>
Ama
Aa!
dur demiştim sana.
Gelmedi ki. Az hareket et ya.
Sana tekrar.
<laughs> Oğlum bacağıma geldi ya.
Ya.
Aha.
Ya aldın.
Nasıl yanımdan geçti ya. Oyunda bak.
Oğlum benim dedem askerde sniper'dı.
Oyunda bak var oğlum. Oh.
Hop. Şey olsaydı keşke ya. Taşı havada tutma.
Ha.
Olsa iyi olurdu değil mi? Ya da böyle zıplama mıplama.
Baksana. Zıplama, evet evet.
Saçma olmuş biraz onlar.
Oyunun adı Paunch.
Hop.
Arkadaşlar indirmek isterseniz eğlenceli.
Aa.
Bayağı eğlenceli.
<clears throat>
Steam'de bu arada.
Aynen. At, taş atsana bakayım tutuluyor mu? Lan duran adama bile atamıyorsun ya.
Tutulmuyor lan. Direkt ölüyorsun lan. Ben hareket edeceğim sandım kanka. Oh be.
Ya taşı alır mısın artık? Ama lütfen.
Şey dışı diye geri gönderiyor.
Ya
Oradaki taşı nasıl alacağım?
o taşlar kalıyor.
Kardeşim taşı verir misin? Kardeşim helikopter. Sana buradan pusat.
O ne lan?
Ananı avradını.
O ne ya, ben nereye attım? Korkudan yere fırlattım.
<laughs>
<laughs>
Hop.
Aha.
Ay ulan ne dojladım ha.
Doş atma.
Ya öyle kafana yersin taşı. Ne koydun lan kafana?
Taş.
Bak şimdi bu taşı almaya gidecek. Ah be.
Ya ben niye vuramıyorum ya?
Ben beceriksiz.
Ben kayıt açmadığım zaman <laughs> tokatlıyordum seni.
Ah be.
Lanet olsun.
Şu taşı verir misin artık Allah aşkına? Salak mıdır nedir?
Gel lan buraya. Taş bırak, taşı bırak, gel buraya.
Taş atma, taş atma. Taşsız oynayalım. Tamam taşsız, taşsız, taşsız dur.
Taş atmıyorum salak. <laughs>
<laughs>
Taşsız diyor ya.
Nasıl öldüm ben şimdi? Dur lan, dur.
<laughs> Bak elime taş alacağım, taş atmayacağım ha.
Ayıptır ama dur.
<laughs>
<laughs> Hani atmayacaktım.
Allah'ım ya. Atmayacağım da. Korkudan elim kaydı.
Aa!
Bu eline yaklaşınca acaba taşla yaklaşınca taştan mı vuruyor?
Geliyor geliyor peşimden geliyor. Peşim.
Taşı al da vurma bir dakika.
Al al al.
Taşı al da vurma, yanıma yaklaş. Bak ya.
Tamam yaklaştım.
Yok yok, taşı al.
Yaklaştım.
Yanıma yaklaş. Taştan mı vuruyor bakalım.
He dur. Dur bir büyük bir taş bulayım.
<laughs> Gene aynı ana. Ne oldu?
E, bana saydı.
<laughs> Bilmiyorum, ikimiz de öldük. Allah'ım.
Allah Allah.
Aha berabere aldık. Bu ne oğlum habere berabere ya.
Beraber ne ya? O kadar öldürdüm.
Gönderdim.
Abi tipe bak ya.
Aha taşlara bak, taşlara. Topla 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 topla. Şu
Abi dur. Dur. Dur bir ya.
Ne be? Ananı satayım.
Öyle bacaklarını kırarım.
<laughs>
Ha. Kafana taşı vurdun mu? Yat lan aşağı.
Benim doğduğum yer var ya, hani taş şeklinde doğuyorsun ya.
Of.
Oh be, ben geçti ya. Ananı. Ananı. <laughs> Aha.
Ah be.
Abi. Abi.
Abi hayran.
Ya bir dur artık orada yerinde ya.
Of. Gel oradan, oradan kapışalım oradan. Orada dur. Taşı bir alabilirsen.
Ama buraya taş at. Burada taş çok. <laughs>
Ama taşı vermiyor ki. Taş dur atma bir.
Lan lan.
Ulan duran adamı vuramadım be.
Oğlum sağa sola atıyorum. Acıyorum sana.
Üf. <laughs>
Ya yukarı niye gidiyorsun?
As.
Bura nereye? Kars mı? Oh. Nasıl oluyor ya?
<laughs> Uzaktan çok zor vurmak ya.
Bak bak.
Ah. La la la. Atma oğlum taşı.
Ya ama yeter artık ya.
Atma o taşı atma o karına.
<laughs>
Ah. Ola la la. Ver o taşı. Ana.
Nereye attın?
Ya git buradan. Ama.
Kafama vurma.
Aa! Hani karşıdan gel.
Gel buraya. Gel buraya.
Hani kardeşlik? Ama bak gelme peşim. Ay.
Lan nasıl içimden geçti lan.
Oğlum çok saçma ya.
Oyunda.
Kafana atıyorum.
Oyunda bak var oğlum.
La taşı da almıyor bak. Abi.
Ya şunu alayım da geleyim ben. At at.
Bak şimdi bak bak bak. Gidiyorum geri dönüyor.
Oh. <laughs> Ya Allah.
<laughs>
Oh. Vuran adam vuramıyor. Onun bu neydi? <laughs>
Aynısını ben yapıyorum olmuyor. Ya ben kolsuzum. Aa öldükçe taşlardan doğuyorsun kanka.
Evet. Ya vallahi al. Adama taş attık ya. Bırak onu.
Ha.
30 saniye kaldı. Nasıl ya? Bak lan da vuramıyorum.
Abi abi bacı.
<laughs>
9, 8.
Nerede doğacak?
Gel. <laughs>
<laughs> Gelişini ağzına çaldım.
Ya. Zümzüğü vuramadım az.
Ama uzun zamandır bir oyuna bu kadar gülmemiştim ya.
Şey çıksa.
Bir de atma şeyi taşın şekli çıkıyor ya.
He. Ulan. Ulan. <laughs> Son muydu?
Topuğuma geldi ama.
<laughs> Son muydu?
Bu niye böyle oldu? Yok ya, bir uzun atalım.
Tamam. Bir de ana ekranda duruşu.
Tam YouTube kapak fotoğrafı. Fotoğrafa gerek yok başka. Aha.
Allah Allah. Yanlış hesaplamaydı.
Gideceğin yönü hesaplamanla öyle bir oyun ki.
Evet. Oğlum.
Aa, ağzından geçti.
Ağzıma geliyordu aslında. Oğlum.
Aa, abi nasıl ya?
Ya arkadaş.
Aha. Ama yani. Yaklaşık. <laughs> E ben de öyle yaparım. E ben de kaçarım.
Ya of. Oğlum.
Aa, aldın mı?
Gökten gel.
Aldı. Göten vurdu.
O taşın üstünde durursan benim doğacağım taşın sen de ölüyorsun.
He.
Patlıyorsun.
Allah Allah.
Tabii.
Sen o yüzden aha Allah Allah.
Hani
Sen o yüzden dur.
başkasıyla oynarken denk geldim. Adam üstünde duruyordu, öldü salak.
Oğlum be, İnsan gibi ol. İki tane taş ne eline alıyorsun?
Yedek kan. Bir de arkadan atıyor.
Ah be.
Gel buraya gel. Gel. Sen taşın yok mu? Vurma lan. Onun.
<laughs> Abi çok sinir bozucu. Nasıl öldü? Aa, küçük taş buldum kanka. Tam kafana çalmalık.
Al çal.
Dur.
<laughs> Gel buraya. Of. Daştan, yalnız daştan doğmak nedir abi?
Üf.
Gel.
Hop.
Anasını.
Sana bir dirsek at. Hop. <laughs>
Adama da bak ya, dudaklara bak.
Hop.
Çup. Oo.
Ayda.
<laughs>
Oğlum nasıl ya? Ben niye ölüyorum amına koyayım? <laughs> Aha. Öl artık. Aha taş var elimde.
Evet.
Gelmem ki.
Gel buraya. O neydi, taş mı?
Dursana orada, dursana.
Duruyorum.
Dur tam kafana vuracağım ben.
<laughs> Ya bitti ya.
Bir tane daha atalım ya.
İyi hadi.
Aha.
Aha ayağıma taş at.
Vallahi aya a.
Ters yön diyor ya. Ya buraya. Ya kafayı ver. <laughs> Elim takılı kaldı lan. Onun kafama atmazsan sevinirim.
Acaba başka tuş var mı? Dur bir dakika bakalım. Dur dedik Allah'tan.
Kanka frene basamadım. <laughs>
Başka bir tuşu var mı acaba bunun? Dur bir ya. Bu kadar mı sadece? Bir F tuşu mu?
He, taş alıyorsun atıyorsun işte. Bu kadar basit. Daha ne olsun?
Dur bir dakika.
Dur, kafanın yanından geçireceğim. Gördün mü?
Yok abi başka hiçbir tuş çalışmıyor. Sadece F tuşu.
<laughs> Baktım oğlum yok işte.
Ulan.
Teşekkür ettim. Aman azıcık ileri gitsene. Burada da taş yok.
Ama başlayacağım.
Oh. Ana.
Ayda.
Oh lan. Bir saniye daha dursan. Olmaz mı? Neye bakıyorsun lan?
<laughs> Suratımda nasıl patlayacak diye baktım. Aha taş geldi.
Önünde taş vardı oğlum, niye geri döndün?
Bilmiyorum ki. Aa.
<laughs>
İş yoktu, ne yapayım?
İlerleme, ayarlar. Ha bak şeyde. Sezon var ya. Oradan Bob genişletme paketi var.
Ne var?
Satın al diyor bak, Bob genişletme paketi.
Ne kadarmış?
Bilmiyorum, tıklamadım. Burada renk menk bir şeyler ayarlıyorsun işte.
22 lira mı?
Bakış. Kızgın bakış. Kuşkucu falan filan. Mutlu. Kaç lira? 20 lira.
22.
22. Olur olur.